Almanya'nın Marl kentinde Karadeniz Ereğli Düzpelit Köyü Almanya Derneği tarafından yaz şenliği düzenlendi.
Karadeniz Ereğli Düzpelit Köyü Almanya Derneği 17 Mayıs'ta Marl Fatih Camii bahçesinde düzenlediği geleneksel yaz şenlikleriyle Almanya'daki Düzpelitlileri bir araya getirdi. Etkinlikte kurulan standlarda yiyecek içecek satışları yapıldı.
İsmim Ramazan Hırçın. 1980 doğumluyum. Yaklaşık 2011'den beri dernek başkanıyım. Her sene düzenlediğimiz geleneksel olarak etkinliğimizi bu senede Marl Ham Camisi'nde ev sahipliği yapan arkadaşlarımızdan dolayı düzenledik. 7'den 77'ye pozitif, olumlu hedeflerimiz vardı. Onlara da ulaştık bir nevi. Bu her senede sayısı giderek yükseliyor. Derneğimiz 2011'den beri kurulduğundan beri giderek üye sayısı çıkan bir derneğimiz. Bizim hedefimiz adı gerektiğince gibi dayanışma ve kalkınma. Hedefimiz Türkiye'deki Karadeniz Ereğli'de bulunan Düzpelit köyümüze dayanışma, kalkınma, öyle desteklerle yardım etmek hedefimizdedir. Gurbette olan gençlerimizi bir araya getirmek, kaynaşmak, onu yaparken de köyümüze destek verebiliyorsanız ne mutlu.
Programın sunuculuğunu da yapan Tekin Negüzel, seslendirdiği birbirinden güzel şarkılarla katılımcılara unutulmaz anlar yaşattı.
İçim yanar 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 ah. İçim yanar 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 yanar.
Şenlik kapsamında ayrıca çeşitli yarışmalar düzenlendi ve heyecanla beklenen hediye çekilişi yapıldı. Etkinlik alanını dernek için kullanıma sunan Marl Fatih Camii Dernek Başkanı Fikret İnam ve Rasim Akkanat BRTV'ye açıklamalarda bulundu.
Bugün burada Düzpelit Köyü'nün festivali var. Bahar şenliği var. Ev sahibi olarak kendilerine başarılar diliyorum.
İlk önce BRT TV'ye selamlarımı, saygılarımı sunarım. Hoş geldiniz. Burada bize şeref verdiğiniz için teşekkürler ederim. Gördüğünüz gibi bu sene 2025 Karadeniz Ereğli Düzpelit Köyü Almanya Derneğimizin programı var. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde herkese bir hizmet şekilde veriyoruz. Hizmet veriyoruz. Herkes memnun şu anda. Çok hoş görünüyor. Dediğim gibi herkes mutlu. Amacımız da bu.
Efendim huzurunuzda Sayın Tekin Negüzel'i sahneye davet ediyorum efendim.
Evet, ben de sizlere çok teşekkür ederim. Bu güzel görevi, bunu onurlu görevi bana verdiğiniz için, bana güvendiğiniz için sayın hemşerilerim, değerli hemşerilerim. Biz aynı tavanın çocuklarıyız, aynı köyün çocuklarıyız. Elbette sizle beraber olacağım. Sizle beraber olmayıp kimle olacağım? En güzel günler sizlerin olsun. Mutlu, huzurlu günler ve aynı zamanda tüm emeği geçenlere çok çok teşekkür ederiz. Ayrıca Ramazan Hırçın kardeşime çok teşekkür ederim. Aylardır bu hazırlığı yapıyor ekibiyle beraber. Herkesin yoğun emeği var. Sağ olun, var olun. Her şey gönlünüzce olsun. Sağ olun.